Neyin peşinde insanlar? Para peşinde insanlar. İnsan paranın peşinde. Ölüm de onun peşinde. İbadetler yarım oldu. Allah rızası yok oldu. Allah'ı unutan doldu. Bunlar para için oldu. Parasız hayat zor oldu. Zevkine dalanlar oldu. Yolu sapıtanlar doldu. Bunlar para için oldu. Bedeni satanlar oldu. Ama zevk için olmadı. Hayatta kalmak için oldu. Fakat bu zoraki para için oldu. Camiler bomboş kaldı. Namaza değer yok oldu. Kıbleyi unutan doldu. Para için dostlarını satan oldu. Camiler arada bir doldu. Gelenler ihale kovaladı. Bunlar para için camiye geldi. Para, insanlığı bitirdin zerafetliğinden. Yeryüzüne geldi insan, sınava geldi Müslüman. Gezmeye gelmedi insan, gezi yapıyor Müslüman. Namazı unutan doldu. Allah rızası yok oldu. Mezarlık insanla doldu. Mezarı unutanlar doldu.